Maxwell nereli?
Bu arkadaş Nijeryalı.
Evet.
Geldi Nijerya'dan, beni kırmadı. Beraber bir günde karar verdik sadece bu şey yapacağız diye.
Kalbim böyle oldu.
Şarkı söyleyecek. Kendi bestemizi.
Kendi bestenizi.
Evet, kendi bestelediğimiz şarkı.
Sanki daha değişik bir şov da izleyecekmişiz gibi geldi bana.
Yengeçlerle de şov yapabiliriz. Düşünüyoruz. Haka dansı var. Merakla bizi izleyin.
Peki.
Yeah.
O zaman ben de sizi hemen sahneye uğurluyorum.
Taner ve Maxwell geliyor.
Oh, all my people, I wanna rock this place tonight. I wanna break this place. Yeah.
Çok selam arkadaki ikiliye benden de. Can'ın selamı var Efe.
Sağ olsun.
O da selam söylüyor Can'cım. Teşekkürler. Seni trolleyip TikTok çekiyorlar. Furkan yükledi birini.
Baksana Furkan TikTok hesabına.
Ya dur hatta şuradan bak.
Yok kanka yok, burada bakacağım ben.
Ha tamam.
İndir aşağıya. İndir aşağıya. Kaydır aşağıya.
Ah.
Tamam.
Oğlum sen gerçekten paranoyak falan mısın?
Kanka sabahtan beri şöyle yapıyor. Bir şeyler yapıyor ve gülüyorsunuz aranızda.
Doğruyu söyle.
Evet ya bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki TikTok attık.
Ha.
Diyelim ki atmadık da.
Ha.
Ne olacak?
Güleceğim.
E tamam onu diyorum.
E tamam Gerilmedim kanka, ne olduğunu
Niye bu kadar geriliyorsun?
Kanka senin rahatlamanın tek karides cipsi tüket kanka biraz.
merak ediyorum. Merak edemez miyim? Abi sahurda insanlar.
Ha, karides cipsi canı çekmiş olanlar varsa. <laughs> Buradan kusura bakmasın.
Alakasızmış. Alakasızmış.
İyi yayınlar bu arada.
Teşekkür ederim Furkan.
Sen markete gidecek misin?
Evet kanka, yarın sabah markete gitmeyi düşünüyorum.
Tamam ama pasaport oynayalım hadi.
So you're gonna
Ne?
Sigara patlatayım dedim.
see tonight is the time to have a fun. I wanna see all my people come on, put your hands up.
Kur'an evliya çarpsın bir tane sigara almaya geldim abi. Gözün kaldı kanka bunda da ya.
Kanka neyde gözüm kaldı ya? Manyak mısın sen ya?
Ha, bir an olsun öyle hissettim. Çok özür dilerim.
Furkan Kökçü'ye selam söyle.
Deli midir nedir, kafayı yedi amına koyayım iyice.
Selamlar, selam söyle Efe Kökçüsü.
Ne?
Efe Kökçüsü. Seninle hiçbir alakası yok bunun.
Kim selam söylüyor?
Ben sana.
Efe'nin selamı var arkadaşlar size.
Sana söylüyor.
Ben sana söylüyorum.
Tamam. Aleykümselam.
Kökçü'ye dedim.
<laughs> Kanka şerefsizlik yapmayın. Kökçe'yi duymadım mesela ben.
Sensin işte. Sana selam söyledim.
Sen iyi değilsin Furkan.
Kanka
Kanka komik olduğu için gülüyor.
Sen iyi değilsin.
Kanka komik
Efe'nin her söylediğine güleceksin diye bir şey yok.
Kökçü çok komik.
Bir şey diyeceğim. Efe'nin her söylediğine güleceksin diye bir şey yok.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu lan? Rolü çalınca
Belki bir şey diyeceğim.
<laughs> Kanka ne
sinirlendi mi?
Kanka bir şey diyeceğim.
alakası var?
Kanka ben yıllardır ama hep böyleydim. Efe nedense gülüyordum.
Ya inanılmazsınız kanka ya.
Yani komiğime gidiyor olamaz mı yani bir insan?
Furkan.
Mustafa'ya da gülüyorum mesela.
Kübra bizi 25 kişiyle hostlamış. Kübra'cığım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kaç kişiyle?
Hoş geldiniz. Aleykümselamlar efendim. Aleykümselamlar. Hoş geldiniz.
Yeah.
Oğlum bir drive oluyor yayında işte.
Girls, girls, girls.
Aslında güzel bir şey yapıyoruz şu an.
Money, money, money.
Akışkanlığı yükseliyor. Ne izliyorsun?
You got the car.
Kapı dansı.
Emre. Şöyle bir 2008'lere götürsene ya.
Nereye götüreyim kanka sizi?
2008'lere.
2008'lere.
Aç bir kekeme rapçi.
<laughs>
Yani şu...
Kanka böyle bir şey yaparsan yayına gelirim, derim ki bizim 2008'lere götürsene.
Oyda yok artık.
Ama ben 2008'de götürecek ne yaptım ki?
Kanka ne alaka şimdi burada yeteneksizsiniz izleyeceğim dedim. Yeteneksizsiniz izliyorum. Sen niye benim üstüme geliyorsun? Ne sen ne diyorsun ki kanka arada?
Kanka güzel güzel oluyor diyorum. Yani iyi gidiyor her şey.
<laughs> Alakasız ya.
Ya ne alakası ya? Oğlum drive oluyor yayında mis gibi işte.
Drive yapıyoruz Emre.
Oğlum drive yani akışkanlığı çok yükseliyor yayının diyorum sana. Millet keyif alıyor oğlum şu an. Bak yorumlara millet. Keyif alıyor musunuz lan yayından şu an?
Bakalım hemen yorumlara.
Oğlum milletin hoşuna gidiyor bu tarz şeyler diyorum sana. Hawaii.
Arkadaşlar benim de huyum bu. Biraz paranoyam, yapacak bir şey yok.
Hey tamam.
Bak herkes evet diyor.
Tamam. Tamam gidiyorum tamam.
Ya o çocuk.
Ya sana git demedim kanka, ne alaka ya?
Kanka küstürdünüz çocuğu. Hayır chat küstürdü kanka. Seninle hiçbir alakası yok onun ya. Chat Efe'yi küstürdü şu anda.
Gel kanka buraya.
Hayır.
Gel kanka buraya.
Hayır.
Efe naz yapma hadi gel.
Kanka gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Nereye gidiyorsun kanka? Efe.
Ya İstediğim yere şakası gelen aramızda gülünç.
Efe gel buraya. Gel. Benim için en önemli sensin kanka. Ben bir yere gitmeni istemiyorum. Seni seviyorum. Hiç problem değil. Sadece anlamadım, tamam?
Hayır ben her zamanki gibi.
Seni seviyorum. Yanlış anlamış olabilirim. Benim kusuruma bakma. Tamam?
Hayır ben her zamanki gibi sana yaptığım her zaman yaptığım şakaları yapıyordum.
Abi ben Furkan var arada.
Yani yayında olduğun için
Lan benim arada olmam gülüyorum diye mi?
Kanka sen IQ'yu düşürüyorsun aradaki.
Ya IQ bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Köprü yapamıyorum Efe'yle, anladın mı?
Gülüyorum diye IQ düşürüyor oluyor muyum merak ediyorum. Sordum insanlara.
Kanka Efe şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor.
Tamam komiğime gidiyor amına koyayım.
Efe'ye gülüyorsun amına koyayım. Ben diyorum ki ne oluyor acaba? Ben merak ediyorum.
Tamam komik tamam kanka.
Hani yayında olmama merak ediyorum.
Emre bir şey
Tamam
Acaba diyorum neye
söyleyeceğim.
Efe'nin ama hareket.
gülüyorlar?
Sen bu kadar agresif bir adam değildin.
Kanka hiçbir agresiflik yok burada.
Kanka bak ben komik bak bu çocuk benim komiğime gidiyor olabilir. Sen de komiğime gidiyorsun. Sana da gülüyorum. IQ mu düşürüyor oluyorum şu anda?
Hayır kanka, Efe ile IQ seviyemiz aynı ya bizim.
Tamam kanka ben
Sen biraz arada problem yaratıyorsun.
niye? Üniversiteyi tam okuyamadığım için mi IQ düşüyor?
Ne alakası var kanka? Sen bildiğimiz salaksın.
IQ'mun tamam. Tamam ben neden salağım?
Onunla alakası yok bu olayın.
Geri zekalı. Tamam ben niye salağım seni şaklaban piç? Benim
Ben şaklaban mı dedin sen bana?
IQ'mun düşük oldu.
Sen bana şaklaban mı dedin?
Benim IQ'mun düşük olduğunu tamam benim IQ'mun düşük olduğunu kanıtla bir bana.
Sen bana şaklaban mı dedin?
Bir şey söyleyeceğim.
Bana söyle. Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben merak ediyorum.
Kanka sabahtan...
Sevgili Kökçüler Birliği.
Ben sana ben bir dakika bir dakika. Emre sana göre salağım ya.
Kökçüler Birliği. Bir dakika.
Bana bunun neden olduğunu söyler misin?
Kanka sen salak dedim diye şimdi bunu mu yaşayacağız ya gerçekten?
Sebebini söyle. Ben hayır kanka hiçbir sorunumuz yok aramızda. Ben sebebini merak ediyorum. Sana göre neden salağım?
Kanka mikrofonu kapatıp bir şey diyeceğim. Bana...
Bana salak diyemezsin yayında.
Kanka ne alaka? Ne yaşıyorsun ya? Arkadaşımsın diye salak diyorum sana, buna mı takıldın?
Kanka sen neye takıldıysan ben de ona takılıyorum şu an.
Kanka sen güncelleme mi yapıyorsun şu an? Ha?
Ya.
Gelmiyor mu? Geçmiyor mu amına koyayım?
Bir şey diyeceğim. Emre, sana göre neden salak olduğumu bana burada kanıtlamanı istiyorum.
Kanka hareketlerin çok aptalca geliyor, tamam mı?
Tamam, ben de takılmazsın bundan sonra.
Ne alakası var kanka? Ne yaşıyorsun sen?
Kanka niye salak bir insana takılasın ki?
Furkan gel buraya. Buraya gel.
Köpeğin miyim oğlum çağırıyorsun öyle?
Buraya gelir misin kardeşim?
Ha, gelirim kardeşim.
Gel. Gel.
Annenin çocuğuyum.
Gel. Seni çok seviyorum. Bak beni dinliyor musun?
Ben de seni seviyorum.
Seni çok seviyorum. Sana yakınlığımıza istinaden salak dedim. Seni çok sevdiğimi de biliyorsun. Salak biri olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel mizahın var. Mizahını yakalamaktan her zaman keyif alıyorum.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim alındıysan, tamam.
Çok alınmadım. Sadece merak ettiğim tek şey, burada Efe'yle ben konuşuyorum. Sen biraz buradaki IQ'suz insansın, yani salağmışsın. <laughs> Dersen ben de yani insan olarak derim ki ha bana öyle dedi.
Bunu ona dedi sen. Sana öyle mi dedi?
Ben de ister istemez şey demez miyim? Neden salağım diye.
Bir dakika, sen yayında kaç kişi var? 1600 kişinin önünde.
Mikrofon kapalı mı? Mikrofon açık, tamam. Konuş abi.
Ha
Sen 1600 kişinin önünde. Biz burada Efe ile konuşuyoruz.
ben yanlış mı düşünüyorum?
Sen buradaki IQ'suz siktir git mi dedin çocuğa?
Bak diyebilir.
Hayır kanka, şu an sen geldiğin için diyemiyorum.
Hiç. Bak kanka bunu da diyebilir.
Ha, en IQ'suz. Sen 1600 kişi önünde partner yayıncı IQ'suz mu dedin?
Tamam. Bir dakika abi, Emre herkes IQ'suz diyebilir, salak da diyebilir. Bu onun kendi görüşüdür. Benim de bu konuda şunu diyebilme hakkım doğar. Ben neden sana göre gerizekalıyım? Ben bunu merak ettim şu an.
Kanka öylesine söyledim.
Ha bitti, bitti, tamam öylesine söylesin canım kardeşim gel.
Allah belamı versin ya.
Bu kadar abi, bitti. Nasıl?
Peki mesela ciddi olarak söyleseydi ne değişecekti hayatında?
Benim kaç tane kardeşim var bu hayatta? Bir tane, hadi Enes.
Tamam, ona bir şey demiyorum. Bu senin lan.
<laughs> Evet. Abi ben sadece Emre'yi çok sevdiğim için, canım kardeşim olduğu için bana gerizekalı IQ'su derse 1600 kişi karşısında ben derim ki ben neden salağım? Merak ederim.
Sen çok ılımlı bir adamsın.
Teşekkür ederim Mustafa'cığım. Gel de bir öpeyim.
Kanka ben sana herkesin önünde salak diyemeyeceksem arkadaşlığımızın ne anlamı var?
Kanka bak aramıza salak dersin ama ben demem.
Sen de bana salak yani, bu kadar.
Ben senin salak olduğunu düşünmüyorum.
Ne alaka kanka?
Şakasını da yapmam.
Kanka mikrofonu kapatıp bir şey söyleyeceğim.
Yayında mı geçti peki?
Ha, anasını.
Ne alaka kanka ya?
Mikrofon açık mı?
Hayır, kapattı.
Ne alaka kanka?
Kapat, kapalı mı mikrofon?
Şu an açık.
Açık bu arada mikrofon.
Açık mı?
Şu an açık.
Kapatsana, bir şey söyleyeceğim.
Ya kapatıyorum ha.
Buna.
<laughs>
Bak devam edelim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi gerçekten sen Furkan'a niye öyle dedin ki kanka?
Kanka sen ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Ben sohbet ediyorum.
Bak Mustafa sadece arkadaşını savunan bir insan buradaki.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben geldim aşağıda dur.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an yani ben hepimizin taşak geçtiğini çok farkındayım ama insanlar bunu...
Efe yine komiğime gittin kanka ya. Vallahi. <laughs> Ne dese komiğime gidiyor abi. Yine yardı beni şu an.
Ya ben hepinizin taşak geçtiğini çok farkındayım da chatten bazı farkında olmayan insanlar olabilir. Ciddiyim bu arada.
Ben mizah seviyorum ama her şey mizah yapılmaz mı
Ne olabilir tabii canım.
Tamam açıklama yapma.
kanka?
Kardeşim ben de mizah seviyorum ama her şeyin mizah yapılmaz yani. Onu da söyleyeyim de hani şey.
Eyvallah kardeşim.
Ya Efe ya. Of.
Eyvallah.
Yine yardım beni valla.
Anıl 3 lira atmış. Efe abi niye minibüs şoförü gibi takılıyor evde demiş.
Yok artık.
Kanka yani ne bileyim hoşuma gidiyor.
<laughs> Takılıyoruz yani.
Arkadaşlar ya. Lütfen.
Furkan salak mı değil mi şimdi?
Salak.
Kanka.
Beni yine salak yaptınız 1600 kişi karşısında.
Kanka özür dilerim ama. <laughs> Özür dilerim ama. Bana salak de.
Salak.
Tamam. Ne yani?
Tamam.
Bu ne var bunda kanka?
Bana salak de.
Salak.
Mesela neden salağım kanka? <laughs> Soruyorum sana.
Alakasızmış kanka ya.
Tamam yayına devam kökçü.
<laughs> Ya Efe yapma işte ya.
Kanka 1700
Dayanamıyorum abi.
Kanka 1700 kişiye niye kökçü dedin sen?
kişinin önünde bana kökçü mü dedin?
Kökçü.
1700 kişinin önünde bana kökçü mü dedin
Kanka Emre
Kimi
kanka?
benim.
köklüyor?
Efe ne derse güldüğüme dair bir şey söyledi. Sence bu doğru mu? Doğru.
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 Ben sana da gülmüyorum nedense.
Doğru, bu da doğru.
Ben neden gülüyorum sana mesela? Komik olduğun için değil mi?
Sen kimse bir şey
Komik olduğum için.
Bitti.
demese de gülüyorsun ki.
Aynen.
<laughs> Bu arada evet, bu da doğru.
Ben burada kökçü mü oluyorum?
Hayır.
Ben sadece ağır.
Peki normalde kökçü müsün?
Ama Emre'nin kökçülüğünün yanında
Seninki
Hiçbir şey.
senin esamen okunmaz.
var esamen okunmaz kanka.
Ben hiçbir şey değil.
<laughs>
Bak bana ne bakıyorsun?
Ne alaka ya?
Salak olduğum için bana bakıyorsun.
Ne?
Onları kökledim.
Bir dakika sor, sana kökçü dedi mesela, sor. Senin için neden kökçü?
Mesela neden kökçü olduğumu düşünüyorsun demen lazım.
Kanka niye bana 1700 kişinin önünde kökçü dedin? <laughs>
Herkes diyor ki Emre ne kadar kökçü bir insanmış. <laughs> Neyse makara yapıyorduk. Biz balkon sefası yapalım.
Kanka sorsana delikanlı gibi adama.
Kanka benim neden kökçü olduğumu düşünüyorsun?
<laughs> Kanka bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Öylesine söyledim.
Öyle bir hissiyat mı aldın?
<laughs>
Eyvallah. Tam ekran niye yapmadık harbiden burada ya? Kusura bakmayın arkadaşlar.
Of, bir şey söyleyeceğim, kendimi de gördüm var ya.
Eyvah, klipler kaçtı.
Dur bu kolyeyi de sal.
Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Gelin bakayım şöyle.
Ben gözükmüyorum ki amına.
Oğlum çok fazla bana yaklaşmayın.
Ha, boyun çok uzun o yüzden Efe.
<laughs> Ben bu kadar mıyım? <laughs>
Ya biraz daha böyle gelirsek okeyiz gibi.
Biraz daha geri gidin bakayım.
Kökçü team mi bu?
Çok severler.
Ben eğileyim. Oğlum yine olmadı ama.
Şöyle gel.
Köksal baba.
Dur bakayım. Dur dur dur. Dur düşeceğim amına koydum.
Neye düşeceğim, ben mi yapıyorum sana bir şey sanki?
Dur. Ha burada iyiyim ben.
Aşk 101 ikinci sezon.
Alina Boz kim?
Ben.
Hadi canım. İpek Yazıcı kim?
Oyda.
Ben.
Kubilay Aka?
Ben.
Furkan.
Tamam ben şeyim, Osman'ım, okeyim buna.
Kubilay Akay'la olan aralarım çok fazla.
Okey abi.
Aba, aba.
Al bakayım ağzına.
Canım acıdı.
Ne yazıyor chat?
Ya Mustafa yapma, kırılıyorum, yapma ya.
Yapma Allah.
Ne var ya? Yarılıyor bir şey atmıyormuş.
Bu ne lan böyle?
Güzel değil mi?
Aa, kafayı yiyeceğim.
Bak bak şimdi bak sana şey yapayım mı? Akraba yapayım mı? Bak. He. Şimdi buradan kimler yazıyor?
Herkes yazıyor. Ne, amcam mı olmak istersin?
Kimler yazıyor, bu yazanlar kim mesela?
Murat Öztürk mesela Antalya'da oturuyor. Efe amca.
Mustafa ne yapıyorsun amcık? He. Para mı geldi mesela şimdi?
Evet, az önce 3 lira attı bak. BVG FPS yazıyor. O bana 3 lira attı.
Para var mı?
Niye amına koyayım?
Şimdi senin kaç abonen var?
169.
169 mu?
Evet.
Benim oğlanın YouTube kanalı var. Minecraft videosu atıyor. 300 abonesi var. Senin çok az abonen varmış. Hani YouTube'daki aboneyle karıştırıyorlar ya, onun şakasını yapmaya çalışıyorum.
Kanka arada bir
Hayır ya, cevap vereceğim de müzik çalıyor kanka.
Anladım da.
Senin algına girmesi için bayağı bir bekledim
Müzik çalıyor.
Yo ben bu arada bir şey ben anladım ama çok da
ama cevap gelmedi.
Kanka müzik çalıyordu, bekliyordum.
reaks gelmedi içimden.
Anladım kanka.
Yani tekrar oradan alabilir miyiz?
Tabii alalım. Senin kaç abonen var şimdi?
169.
169. Benim oğlanın Minecraft kanalı var. 300 abone gibi bir şey var. Senin çok az değil mi abonen yani?
Öyle. Ben iddia etmedim ki daha fazla abonem var diye.
Yani sen yeni başladın.
Ben yeni başladım. 7 ay oldu. Senin oğlan ne kadar oldu Efe amca?
Benim oğlan 4 yıldır YouTube yapıyor.
Efe amca çok kötü bu arada ya.
İsmet amca da İsmet amca.
İsmet amca. İsmet amca çok iyi.
4 yıldır. 4 yıldır YouTube yapıyor.
Evet.
Para kazandı mı hiç?
Evet.
Ne kadar kazandı?
500 milyar dolar.
500 milyar dolar mı?
<laughs> İsmet amca.
Nasıl yani?
<laughs> Merhaba.
Ne?
Evet, 500 milyar dolar ben verdim.
Ama o kazanmış olmuyor ki.
Ben kanalını çok beğendiğim için bağış yaptım.
İsmet amca o kazanmış olmuyor mu?
Ben bağış yaptım.
O kazanmış olmuyor. Sen bana bağış yap, ben de kazanayım bu parayı.
Tamam sana tamam oğluma yaptım, oğlum kazandı.
Öyle bir mantık mı var? <laughs> Alakasız ama sen bana yap, ben kazanayım. Oğlum benden daha başarılı mı olur?
Sana niye yapayım? Sen benim oğlum musun?
Alakasız.
İşte.
Amca ben yeğenim
İsmet
Ya çadır
senin.
amca.
falan yok.
Tamam işte onu diyorum. Herkes kendine.
Çadır yok aga, yok yok.
Kanka hangi şive bu?
Aile içinde döndürüyorum parayı. <laughs>
Ay ay. Ne yapacağız? Böyle takılacağız herhalde.
Ne var ya, kötü mü amına koyayım?
Dur.
Mesaj geldi.
Ne mesajı geldi?
Kankalar ben gidiyorum.
Muti gri eşofman.
<laughs>
Muti gri eşofman giyip gerilme kanka Allah aşkına demiş.
Niye?
Lardof.
Çünkü gözüküyor.
Evet, bir iki kere belli oldu Muti.
Bir şey söyleyeceğim. Dalgada var yani. Sıkıntı yok.
Billurlar mı?
Kanka.
Kanka burası orası değil.
Neresi? Chaturbate değil mi burası?
Hayır kardeşim. Sen aşağı Omegle takılmasına iniyor musun?
Pardon. Yok, Omegle takılması değil, Chaturbate gireyim bari.
Chaturbate ile Omegle'ın tabi farkı ne bu arada?
Kim lan bu?
Chaturbate'in ne olduğunu bilmiyor musun?
Efe gidin abi, istenmiyorsunuz.
Kanka.
Sefotolinis.
Kaç mesaj varmış?
Sefotolinis.
44.
40.
Hepsine bakalım.
Bakalım abi. Sefotoliniz analizi başlasın. Evet. Sefotoliniz neler demiş. Emre'yi kıskanıyorlar.
Evet, doğru.
Doğru. Reis seni Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayacağız. 8 kere.
Evet, bunu
Yüzyılın daşşağı valla. Yüzyılın daşşağını geçiyorlar. Saygı duy bence. Yüzyılın daşşağını geçtiler senle.
duy ben.
Abi kağıthanede binalar çok yakın. Orada 3 seneden fazla yaş. Abi arkadaki fotoğrafta Muti'nin yüzüne tükür vesselam. Evet. Şimdi sen nereye gidiyorsun biliyor musun Sefotoliniz? Buradan bak sana ben göstereyim yolu. Buradan Sefotoliniz.
Host atıyorsun kanka.
Kanka Sefatolis'i niye hostluyoruz?
Harbi host atıyorum ama. Bir dakika lan amına koyayım. Ban yazmayı unuttum abi, hostlama. Evet. Dur lan.
Kanka.
Yaz gruba yaz abi.
Amına koyayım birini banlayacağız, banlayamadık ya.
<laughs>
Sefotoliniz dua mı ettin lan? Oruç lazım lan.
İki oğlu mu kanka?
Bir dakika kanka. Heh. Aferin tamam.
Sefatolis Allah'a emanet kardeşim, kendine iyi bakıyorsun.
Sefotoliniz, Emre'yi kıskandığımız paralel evrende görüşmek üzere kardeşim.
Bu arada kardeşim bir selamsız havası var üstünde gene.
Ne yapalım, semti özledik.
Yok mu selamsıza çıkmamız peki?
Sen çıkamazsın.
Niye?
Ya da herkes çıkamaz.
Ne alaka oğlum? Şey mi, ben muhallebi çocuğu muyum?
Çıkamaz herkes.
Evet.
Yani oralı değilsin.
Ha, selamsız doğuluyor mu? Gideyim ben de oralı olayım.
Olamazsın.
Selamsızlığı olunmaz, selamsızlığı doğulur.
Bu selamsızlı mı?
Hayır.
Bu da mı çıkamıyor?
ZK.
Yok çıkmadı.
Ben çıkarım.
Neden? Ben niye çıkamıyorum?
Ben Üsküdarlıyım.
O da çıkamaz ki.
Ben çıkarım.
O çıkmaz.
O da çıkamaz.
Ben çıkarım.
Çıkamaz.
Çıkarım.
Konuşuyor bakma yani.
Çıkarım ben.
Çıkar çıkar. Dön çıktı.
Ben İstanbul'da her yere çıkarım abisi. Anladın?
Aşağı yukarı selamünaleyküm birader, hayırdır? Enes hoş geldin kardeşim. Aleykümselam efendim, aleykümselam. Kanka. Kanka.
Efe ile Muti aynı boyda mı?
Peki Efe bugünkü <laughs> bir şey diyeceğim.
Evet. Evet. Bak gel. Hadi biraz daha öne git. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hatta ben bir çıt uzun gibiyim.
Bir şey diyeceğim Efe. Yok mu bucak bloğumuz?
<clears throat> Var var tabi.
Ciddiyim ben bu arada. Kesinlikle bir bucak bloğumuzun olması lazım.
Ya oğlum siz geri zekalı mısınız ya? Bak biri de şey yazmış. Muti çok sinir ediyor değil mi? Oğlum siz mal mısınız lan? Bak bunları yazanlara söylüyorum. Siz geri zekalı falan mısınız?
Her şeyimize yapılmaz gel.
Yani triple ban yemeniz.
Yani kendi arkadaşımın kanalında arkadaşımla beraber goy goy yapıyorum ve bu kanalda benim kanalımda Mustafa'yı da izleyen insanlar da var yani, anladın mı? Kendi aramızda kendi kanal izleyicilerimize dair bir goy goy yapıyoruz. Anlamak istemiyorsan veya bu şakadan bu makaradan anlamayacaksan gelip buraya yazma. Ne yapıyor bunlar amına koyayım de. Git sağdaki soldaki birine falan sor. Anladın mı? Git öğren yani.
Aynen birine DM at oradan.
Yani o kadar aptalca konuşuyorsunuz ki gelmiş burada bana karşı Emre'yi sahipleniyorsun. Adam ev arkadaşım amına koyduğum.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka.
Sen bu adamın benim ev arkadaşım olduğunu biliyor musun? Kimi kime karşı sahipleniyorsun ya? Aptal ya.
Tamam kanka.
Kanka ağlayacağım şimdi, gel.
Tamam kanka. Tamam kanka gel.
Efe boş ver.
Kanka tamam gel.
Oğlum bak.
Tamam oğlum tamam.
Sakin ol kardeşim.
Oğlum.
Manyak mısın oğlum? Şşş, tamam oğlum.
Bak.
Tamam.
Seni bulacağım.
Tamam. Tamam.
Manyak mıdır nedir oğlum, bu çocuğu sinirlendirmeyin, evde bizi dövüyor amına koyayım.
Sakin ol. Sakin ol. Arkadaşlar manyak mısınız siz ya? Adam selamsızı diyorum size.
Aynen.
Siz hiç selamsıza gittiniz mi mesela?
Aynen.
2-0 diyorum.
0-0.
Beyler güzel bir sürpriz oldu ha.
Seni de ziyaret etmeyeceksek kimi ziyaret edeceğiz Kökçüm?
İşte aynı eve çıkmazsak bunları yapamayacağız.
Kökçüm mü?
Doğru söylüyorsun. Ama aşağı yukarı daire sana.
Ne?
Yani aşağıdan yukarı daire falan.
Tık tık tık.
Ya öyle, yani bugün onu konuştuk Mustafa ile bu arada.
Aa Emre gelmiş. Hı.
Senin söylediğin o sözü bir dile getirdim. Sonra Mustafa'nın söylediği sözü bir dile getirdim.
Hangi söz benimki?
Emre.
Sözü.
Evet.
Değil mi? Haklıyım bu konuda.
Evet. Evet.
İşte o yüzden böyle şeyler olması lazım. Ben çünkü eve çıktığımızda Efe, hani böyle bir gerçekten gürültü problemi olmayan bir eve çıktığımızda gerçekten zurna, davul getirip Mustafa'nın yayınına girmek istiyorum. Bak ciddiyim.
Mantıklı.
Bak bak çok iyi vuracağım bir tane Emre.
Altay Dağları'na konan puğ kuşu tedavisinde kullanılan ilaçların yan etkisini gösterdiği Bahamalarda şahane pesto soslu makarna yapan aşçının evine giderken suikaste uğradığı Dallas'ta susuz kalmış köpeğe su veren amcanın eline konan sineğin doğduğu larvalardan selam getirdim.
Emre.
Bu selam bu sefer Efe için. Aleykümselam kanka.
Gelsene benden de.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten yudum aldım.
Emre bir tane sağlam vuracağım.
Bir yudum aldım. Mehter takımıyla girme. Kanka Can kardeş nasıl gireceğimi hiç bilmiyorum. Oraya bir çıkalım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çok büyük şeyler yapacağım. Gerçekten hani yasak mı değil mi öğreneceğim.
Ne?
Dansözle girebilirim yani.
Ne oluyor ya? O kadar içime yani şu an bir işten bir ortam oluştu ki oraya gidesim var. Ama burada yayın var arkadaşlar. Dönelim mi? Taner Torga Tarlacı'ya dönelim mi arkadaşlar? Aynı kafa. Aynı kafa. Dönüyoruz mu? Döndük mü? No, hayır. Ne? Kanka ne yapayım dönmeyip? Seni bulacağım. Bunun klibini aldınız mı? Sertan bunu LS'ye atarsın.
Oğlum bak.
Tamam oğlum tamam.
Sakin ol kardeşim.
Oğlum.
Manyak mısın oğlum? Şşş, tamam oğlum bak. Tamam.
Seni bulacağım.
Tamam. Tamam.
Manyak mıdır nedir oğlum, bu çocuğu sinirlendirmeyin, evde bizi dövüyor amına koyayım.
Arkadaşlar bunu şey atın. LS'ye atın Efe'nin. Efe'yi etiketleyin. Onu paylaşalım.
Neyi?
Şu klibi.
Hangi klip ya?
Şu.
Oğlum bak.
Tamam oğlum tamam.
Sakin ol kardeşim.
Oğlum.
Manyak mısın oğlum? Şşş, tamam oğlum bak. Tamam.
Seni bulacağım.
Tamam. Tamam.
Manyak mıdır?
Bunu LS'ye atın. Evet. Çeto ne yapıyorsunuz abi? Emre, Mervan açsana kanka. Açtım kanka Mervan'ı. Olayda büyütecek.